Kurt Baba, bir zamanlarda dağda yaşamına devam eden kurtların arasında bir kurt çok sevilirmiş. Herkes tarafından çok sevildiği gibi kendisi de herkesi çok sever ve yardıma ihtiyacı olan herkesin yanında olurmuş. Bu yüzden herkes ona Kurt Baba dermiş. Diğer kurtlar gibi sürüyle dolaşmak yerine yalnız olmayı seçermiş ve ondan kimse korkmaz ve güvenirmiş. Bir gün bahar mevsiminin gelmesiyle her yer yemyeşil olmuş. Renk renk açan çiçekler doğayı muhteşem bir hale getirmiş. Kuşların ötüşü, çiçeklerin açısı uykudan uyanan Kurt Baba'nın o mis gibi havayı içine çektiği an pişirdiği omleti misler gibi yemesini sağlamış. Karnı da doyduğu zaman gezmeye çıkmış ve bir kuzunun imdat diye bağırışlarına denk gelmiş. Kuzuya merak etmemesi gerektiğini ve kendisini kurtaracağını söylemiş. Minik kuzu da yardımsever halini bildiği için rahatlamıştı. Kendisine uzatılan halat ile kuyudan çıkarken neşeli bir şekilde teşekkürlerini ederek annesinin yanına koşmuştu. Kurt Baba yolunda giderken renk renk çiçekleri görmüş ve üstünde uzanmıştı. Onu gören tavşan ile sincapın yanına giderek ne güzel bir yer bulmuşsun diye konuşmuşlardı. O kadar uzun konuşmuşlar ki zaman ne zaman akıp geçmiş fark bile etmemişler. Akşam olurken sincap kurt babasından masal anlatmasını istemiş. Masal da anlatınca saat o kadar geç olmuş ki Kurt Baba sincap ile tavşanı evine bırakarak gitmiş. O an çok mutluymuş. Çünkü kimse kendisinden korkarak kaçmak yerine yardım istemiş ve herkesin güvendiği birisi haline gelmiş. Hayatı boyunca böyle devam ettiği için de her derdi olan ilk Kurt Baba diye koşarak gelmiş.